İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Hiç vukuatsız da günümüz geçmiyor arkadaşlar. TUSAŞ'a yapılan hain saldırıyı kınıyoruz. Şehitlerimiz var, yaralılarımız var. Yaralılarımıza acil şifa diliyorum. Şehitlerimizin yakınlarına, milletimize, vatanımıza başsağlığı diliyorum. Yine sıkıntılı süreçlerdeyiz. Dün Bahçeli'nin yeri yerinden oynatan açıklamalarından sonra bugün hemen bu patlamaların olması yine bir karanlık tünelden geçecek ülkemiz anlaşılan. Hiç iyi yerlere gitmiyoruz. Hemen anında hop yayın yasağı getirildi. Bütün internete kısıtlamalar geldi yine. Neler oluyor bilmiyoruz ama hiç iyi günlerden geçmediğimiz bir gerçek. Bu karanlık tünelin içerisinde de bazen kızıyorsunuz ya, hadi deyin ki Sevoş'unuz iyi bir şeyler konuşsun, havadan sudan bahsetsin. Ne kadar samimi gelecek, ne kadar doğru olacak takdir sizin, kamuoyunun. Dediğim gibi şehitlerimiz var. Hepsini Allah'tan rahmet, yakınlarına ve ülkemize başsağlığı diliyorum. Bu durum ürkütmeye başladı. Çünkü peş peşe bir sistematik bir senaryo gerçekleştiriliyor. Bakalım nereye evrilecek? Siyaset çok ısınmış durumda. Yani bir seçim öncesi karaladıklarını şimdi aklamaya çalışmaları. Onları <laughs> ne bileyim işbirlikçi olarak görüyorlardı. CHP'ye demediklerini bırakmadılar. Şimdi kendileri işbirliği içerisinde olmaları gerektiğini topluma ve kamuoyuna anlatmaya çalışıyorlar. Neler dönüyor geri planda tabii ki bilmiyoruz. Devletin istihbarat örgütlerinin bilgilerini biz bilmiyoruz. Bize sadece küçük bir bölümünü çıtlatıyorlar ve kamuoyunun tepkisini yokluyorlar diye düşünüyorum. Acaba gerçekten devletin âli menfaatleri için mi bir şeyler yapılmaya çalışılıyor, yoksa şahsi koltuklarını korumak adına mı bir şeyler feda ediliyor? Bunlar ileriki zamanlarda mutlaka çıkacaktır ama hiç doğru gelmiyor bana. Bu manevralar, bu siyasi ters dönüşler, birbirlerine urgan atmalar. Yani bu kadar memleket meselesi, bakın bu yeni doğan çetesiyle ilgili çok pis kokular geliyor. Ta 112'lere kadar, acil servislere kadar hastaları yönlendirmişler bir çete var. Sadece bebekler üzerinden değil, yaşlı hastalar üzerinden, ağır ameliyat geçiren hastalarımız üzerinden de binlerce insan mağdur edilmiş sırf para ve ticaret uğruna. Yani işte o kadar büyük bir çürümüşlük var ki nereye abondele olduk. Bir taraftan bu, bir taraftan Narin olayı, bir taraftan sokaklar artık cinnete dönmüş. İnsanlar o kadar rahat karısını öldürüyor ki, çocuklarına zarar veriyor ki bu kadar cinnet haline dönüşmüş bir ülkenin içerisinde ülke gündemi farkında mısınız? Biz kendi kişisel, şahsi, ekonomik sorunlarımıza değinemiyoruz bile. <laughs> Yani refahımızla ilgili konuşmamız gereken, refahımızı geliştirmek adına yapılması gerekenleri konuşmamız gereken günlerde bir gün aklımızı yerinden oynatan cinayetleri, bir gün terör saldırıları, bir gün hukuksuzluğu. Yani ne olacak bu ülkenin hali? Gerçekten merak ediyorum. Bir kesim için vur patlasın, çal oynasın hiç umurlarında değil. Hiçbir şey umurlarında değil. Ben inanamıyorum. Ben ülkem bu durumdayken gerçekten vur patlasın, çal oynasın olamıyorum. Bazıları hakikaten millet, ülke şuurunu yitirmiş. Hiç umurunda değil. O kadar bireysel kendi alanında yaşıyor ki ve sadece şahsi menfaatleri, şahsi giderleri, ihtiyaçları o kadar onlara odaklanmış ki toplum adına bir şeyler düşünemiyor bir kesim. Öyle de olmak istemiyorum. Çok şükür kamuoyunu takip eden, kamuoyundaki olaylarla ilgili fikri olan, bu konularla ilgili toplum adına endişeleri olan bir insan olarak gerçekten iyi bir dönemde olmadığımızı görebiliyorum. Bu yapılanların sadece yüzeysel operasyonlar olmadığını tahmin edecek kadar zeki olduğumu düşünüyorum. Burada bir stratejik akıl, burada bir hani üst akıl mı dersiniz, burada artık devrede süper güçler mi dersiniz, şahmat, bir satranç oynanıyor ve bu satranç oyununda ülkenin gerçek vatansever yöneticilere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Allah milletimizi korusun, ülkemizi korusun. O mühendisler, orada çalışan üst düzey ekipteki insanların hiçbiri kolay yetişmiyor. Gerçekten ülkemizin göz bebeği bir tesisin vurulabiliyor olması ki o kadar korunaklı bir yere bu insanların elini kolunu sallayarak gelip terör eylemi yapıyor olabilmesinin altında yatan nedenleri tüm açıklığıyla hiçbir zaman öğrenemeyeceğimizi düşünüyorum. Çok karanlık günler, bakalım inşallah bu karanlıktan da ülkemiz bir şekilde çıkacaktır aydınlığa diye düşünmek istiyorum. Evet, magazinsel olaylara geçecek olursak, bu kadar ülke yangın yeriyken de magazin konuşmak pek hoşuma gitmese de magazinde de enteresan konular var. <laughs> İbrahim Tatlıses çıktı biliyorsunuz, İdo Tatlıses adam gibi adamdır, kendime örnek babamı alıyorum falan demişti. Üstüne Tatlıses de sistemkar sözleriyle ben mağaradan geldim ve geldiğim yeri de unutmadım. Hiçbir zaman geldiğim yeri de farkındayım. Biri hariç tüm evlatlarımla ilgili, bakalım detayına geçelim haberin. Bütün evlatlarıma karşı iyi bir babayım, bir kişi hariç dedi. İbrahim Tatlıses neden bu öfkesi dinmiyor? Acaba Dilan Çıtak için mi söylüyor? Başka da çünkü Ahmet Tatlı'yla da barıştı. Bakalım neler söylemiş İbrahim Tatlıses. Zekeriya köyde görüntülenen İdo Tatlıses ve eski eşi Derya Tuna ile birlikte kahvaltı yapan sanatçı gazetecilere sohbet etti. Tatlıses, hayatınızın film yapılmasını ister misiniz sorusuna benim hayatımda o kadar insan var ki öyle bir Saate sığmaz yaşadıklarım. 5 sezon dizi olur demiş. Netflix yaparız sana o zaman Sayın İbrahim Tatlıses. Oğlu İdo'nun adamlığı babamdan öğrendim sözleri üzerine Tatlıses, evlatlarımdan razıyım biri hariç. Bana ne yaptıysa aynısını evlatları ona versin. Kim paramı çalıyor, bana kötülük yapıyorsa belasını bulur. Ben mağaradan çıktım, köpek gibi çalıştım, bugünlere geldim şeklinde konuşmuş. Tek tek kızların isimlerini sayarken Dilan Çıtak'ın ismini saymaması dikkatlerden kaçmamış. Yani o bir kişinin Dilan Çıtak olduğu söyleniliyor. Zaten soyadımdan çıksın demenin de bir nevi nedeni artık yapılanları, aralarında geçenleri affedemediğini gösteriyor. Gerçi oğluyla da birçok derin, bir daha düzelemeyecek sözler söylediler ama barıştılar. Evlat baba arasında bu krizler yaşanır, düzelebilir. İnşallah düzelir diyelim ama ben bir şeyi tespit açısından söylemek istiyorum. Starlarımız yaşlandıkça biraz zalimleşiyor mu? Ya da ruhsuzlaşıyor mu? Bakın Mehmet Ali Erbil'e, bakın İbrahim Tatlıses'e, bakın Bülent Ersoy'a. Bülent Ersoy'un da açıklamaları vardı. Yakıştıramadım. Seviyesiz ve şık uygunsuz buldum. Yani artık 70 küsur yaşındaki bir kadının 40 sene önce yaptığı şeyi tekrar getirip millete, yani kamuoyu oluşturmak adına 3-5 gazetede haber olmak için yapıyorsa değer mi ya? Ya insan onuru, haysiyeti, şerefi için ben bir kere döndüm. Ne demek ya? Bir daha dönmem. Bu yine cenazeme kimse gelmesin lafını soruyor gazeteciler. Esprili bir dille güya ben bir kere döndüm, bir daha dön. İstersen 10 kere dön kardeşim. Yani bu manidar söylemler 40'lı yaşlara kadar belki espri bile gülünüp geçilebilir. Ama insan artık 50'den sonra 55, 60 değil mi? Artık demirbaş oluyorsun, oturuyorsun, bir ağırlığın oluyor. Bir görmüş geçirmiş tecrübeli bir insana dönüşüyorsun. Bu tecrübenle, bu birikiminle, iki günlük influencerlarla yarışmak adına reklam olayım diye yakışmıyor. Yakıştıramıyorum ağırlıklarına, konumlarına, statülerine, starlıklarına bu ucuz manevraları yakıştıramıyorum. Çok yakışıksız buldum. Kendisini güzel gördüm. Yani saçı başı tamam inanılmaz abartıyı güzel taşıyor. Bakın Sevoş'unuz hep ortadan konuşur. Ben kişisel sevgisizliğimi bir tarafa koyuyorum ama bir analiz yapıyorum. Hakikaten içlerine şeytan kaçmış bunların, delirmişler. Yani Mehmet Ali desen kalkıp kız yaşında biriyle TikTok'larda. Serdar Ortaç desen alkolik, zırıl zırıl bir yer. Ya starlarımızın da hali vahim. Farkında mısınız? Bugün onu düşün. Bunlar delirmiş herhalde. Yani ne kadar ülke gündeminden kopuklar, uğraştıkları şeye bakar mısınız? Ölümleri gelmiş. Hadi gençleri anlayabilirim. Kanları kaynıyor, hormonları hızlı, bir takım hatalara meyilli olmalarını anlayabiliyorum. Ama belirli yaşın üstündeki olgun insanların, tecrübeli insanların, daha az hata yapması gerekenlerin, daha öğretici, eğitici birikimlerini düzgün nakletmesi gerekenlerin bu zırvalıklarını, saçmalıklarını görünce Ki Gülse'yi gördük biliyorsunuz. Hiçbir değer kalmamış hiçbirinde. Yani robotlaşmışlar, otomatik pilota bağlamışlar. Vahşice her şeyi yok eden bir güruha dönüşmüş bütün starlarımız. Farkında mısınız? <laughs> Beni linçleyecekler ama ben biliyorsunuz gördüğümü söylemekten çekinmeyen insanlardan, ender insanlardan bir tanesi olduğumu düşünüyorum. Bu sosyal medyadaki dikkat çekme çabası bizim ünlülerimize yaramadı. Saçma sapan bir şeye dönüştüler. Her şeylerini kullanır hale geldiler. Aile kavgalarını kullanıyorlar. Aile tartışmalarını kullanıyorlar. Konuşulmak adına aileleriyle ilgili kişisel sorunlarını egzajere ederek anlatıyorlar ki konuşalım, bunu fırsata çevirelim diye. Yani insanın ne mahremi kalmış, ne edebi kalmış, ne desturu kalmış, ne gizli kalması gereken konusu kalmış. Her şeyini sosyal medyada yaşar bir hale gelmiş. Bu nasıl bir çürümüşlük? Yani diyorum ya, nereden tutsan elinde kalıyor. Özel hayat diye bir şey kalmamış insanlarda. Dejenereleşmiş, her şeyini ulu orta yaşar hale gelmiş. Bunu da geçtim kardeşim. Vahşet, cinnet, saldırganlık, hoşgörüsüzlük. Tüm bunları biz nasıl atlatıp da normal bir ülke ya da normal insanların yaşadığı gibi standart, düzgün, refah içinde yaşayan insanlara dönüşeceğiz? Gerçekten böyle bir şey mümkün mü şu saatten sonra? Temel çürümüş. Devletin içerisindeki bürokrasi çürümüş, kurumlar çürümüş, hukuk, adalet yok. Hepsini geçtim, vicdan yok, saygı yok, sevgi yok ve bu her yerde gösteriyor kendini. İşte ünlüler dünyasında da gösteriyor. Cenazeden bahsederken sanki bir oyunundan bahseder gibi bahsediyor. İnsanlar arkadaşını kaybedince bir hafta yas tutardı. O da yok. Bir gün bile yok. Ertesi gün bir de arkasından konuşuyorlar. Biz nerelere gidiyoruz da nasıl bir döneme denk geldik? Gerçekten şaşkınlık içerisindeyim. Mesela Şeyma Subaşı da o örneklerden bir tanesi. Bir ara hayatını satışa çıkarmıştı Instagram'da. Özel resimlerini bilmem şusunu busunu. O herhalde tutmadı. Şimdi genç bir sevgili yapmış ve diyor ki keyfim yerinde, ruhum Bali'ye ait, bilmem saçma sapan, ben işte İngilizcedir, Türkçedir. Ya Allah'ım kardeşim, bu gereksiz bilgileri paylaşıyor ama ben gereksiz buluyorum ama bu gereksiz bilgilere prim veren bir kitlesi de yok değil tabii ki. Ona da inanamıyorum. Saçma sapan konuşan, böyle saçmalayan insanları milyonlar izliyor ya, işte burada başlıyor çürümüşlük. Milyonlar da zaten çürümüşleri izliyor. Yani milyonlar da kitlesel bir biçimde düzgün mesajlar verenleri değil, nerede bir çürümüşlük var onu izliyor arkadaşlar. Bu arada bir bir yeni diziler, bir bir yeni yapımlarda hayatımıza giriyor arkadaşlar.
Bugün internet kısıtlaması olduğu için de bu yayını sizlerle nasıl paylaşacağım onu da bilmiyorum. O yüzden çok uzun tutmayalım ki yüklenmesi de uzun sürmesin. Bugünü pas geçmek istedim ama ben izleyicilerime ihanet etmiş gibi hissediyorum. Durduk yere yayın yapmadığım zaman, ciddi bir mazeretim olmadığı zaman. O yüzden çok uzun tutmasam da hazırlamış olduğum haberleri kısa kısa sizlerle paylaşıp videoyu biraz kısa tutmak istiyorum. Geçecek olursak Gain'de yayınlanacak olan başrollerini Hadise ve Seda Bakan'ın paylaştığı, yönetmenliğini Şenol Sönmez'in yaptığı, senaryosu ise Cihangir Çalışkan Türk'e ait olan Meryem Gültan'ın yazdığı Esas Oğlan'ın fragmanı yayınlandı. Hadise muhteşem gözüküyor. Hadise boşuna bu yönetmenle aşk yaşamıyor bence. Çünkü kendisini çok iyi bir şekilde aktarabilen birisiyle olmak belki mesleki anlamda da kariyerine bir şeyler katacak diye hiç yaş tahtaya basmıyor Hadise. Bu ilişkinin de altında yatan nedenlerden birisinin görselliğini çok güzel naklettiğini düşünüyor bence bu yönetmenin. Ben ilk aklıma o geldi. Ben oyunculuk konusunda çok natürel ve ne bileyim tamamını da izlemeden şimdi ön yargıyla yaklaşmak istemiyorum ama çok öyle tatmin edici bir oyunculuğu olduğunu düşünmüyorum ama görsel şölen açısından keyifli bir şeyler izleyecek bence Esas Oğlan'ı izleyenler diye düşünüyorum. Muhtemelen ana akım medyada olmadığı için izleyemeyeceğiz. Gain izleyenler kendi kişisel fikirlerini yazarsa bizlerle iyi olur diye düşünüyorum. Kısa kısa, evet bugün kısa kısa geçeceğim konuları. Çünkü yine bir kaybımız var. Acı bir haber yine. Ezel, Güzgülleri, Acı Hayat gibi projelerde rol alan 56 yaşındaki oyuncu. Ay, yani o da kalp krizi geçirmiş. İnanamıyorum ya. Tekin Temel 56 yaşında hayatını kaybetti. Ne diyelim, ailesine ve yakınlarına başsağlığı, sabırlar dileyelim. Daha çok genç yani. Evet, dizilerden hatırlıyorum. Artık biliyorsunuz birçok dizi oyuncusunun ismi değil de görüntüsü beynimizde, hafızamızda. O kadar çoklar ki hepsinin ismini tutmamıza mümkün ve imkan yok arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Bir bir erken ölümler de arttı, farkında mısınız? Patır patır gidiyoruz. Bu erken ölümler yani gerçekten korkunç. Reha Muhtar'a geçecek olursak, Reha Muhtar çıktı biraz sanki Nilüfer'e sitem etti gibi, kızımı oğlumu Nilüfer vermiş gibi bir açıklaması var. Orada sanki aslında yine günah keçisi Nilüfer mi olacak bilmiyorum ama Reha Muhtar geçen Ağustos ayında İstanbul'daki evinde geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırılmış ve uzun süre yoğun bakımda kalmıştı.
Geçen günlerde taburcu olan 65 yaşındaki Reha Muhtar, çok da büyük bir yaşı da yok aslında. Bebekte görüntülenmiş ve yürümekte zorluk çektiği gözlemlenen ünlü isim sağlık durumu hakkında konuşmuş. Her şeye geri döneceğim diyor. Yani televizyonlara, ekranlara da döneceğini söylüyor. Enteresan. Merak etmeyin, hem de fazlasıyla geri döneceğim. Sağlık hayatta önemli bir şey. Sağlığınıza çok dikkat edin. Her şey benim derken bir anda hayatta hiçbir şeysiz kalmayabiliyorsunuz demiş. 40 gün içerisinde ben de onu yaşadım. Her şeyim var derken hiçbir şeyim kalmadı. Bir anda etrafımda herkes elimdeki her şeyi aldı. Buna çocuğum da dahil. Çok şükür hala sevenlerim var. Hem kitap yazacağım hem de televizyon programı ile geri döneceğim. Çocuğuma karşıya veren Nilüfer Hanım görünüyor diyor. Çocuğumu karşıya Nilüfer Hanım görünüyor veren. Ne yapsın çocuğun reşit değil, sen hastanedesin. Öbür taraf kadını topa tuttu, kaçırdı dedi. Ne yapsın, mecbur anasına verdi. Verip de başka bir yere değil ama Reha Muhtar <laughs> kabak gene Nilüfer'in başına patladı. Reha Muhtar hastanedeyken eşi, hayat arkadaşı Deniz Uğur, Nilüfer ve kızı Ayşe Nazlı'nın oğulları Poyraz'ı alıkoydukları iddia edilmişti. Poyraz ben kaçırılmadım dedikten sonra Uğur özür dilemiş ve yanlış anlaşılmaların giderildiğini belirtmişti. Ardından Deniz Uğur, Poyraz artık kızı Mina ile kendisinde kaldığını söylemişti. Reha Muhtar ise yaşanan bu olaylarla ilgili şunları söyledi. Nilüfer Hanım ne yaptı çocuğuma bilmiyorum. Her şeyi öğreneceğiz. Sonrasında açıklayacağız. İletişimlerim sonucu çocuğumu karşı tarafa verenin Nilüfer Hanım olduğunu görüyorum. Ya ne yapsın, mecbur kaldı. Çocuklarım Poyraz ile Mina ile görüşemiyorum. Sadece okullarında önünde buluşabiliyorum. Her şey elimden alındı. Onun için Allah sağlık versin. Neyin gitti demezsiniz. Bir bakarsınız her şeyiniz gider diye böyle enteresan açıklamalarda bulunmuş. Yani insanın altından halı bir çekildi mi hayatım? Hiçbir şeyin kalmıyor. O kadar nariniz ki, o kadar kırılganız ki, o kadar anlık ki her şey. Bir anda parasız, pulsuz, beş parasız, ailesiz insan kalabiliyor. Allah kimseyi sağlığıyla sınamasın. Yani o hastaneler bir de o kadar darphane gibi paraya döndürülmüş ki yoğun bakımda bir ay kalmak demek ne ev kalır ne araba kalır. O kadar pahalı her şey arkadaşlar. Yani Allah düşürmesin. Yani eskiden hapishaneye derlerdi Allah düşürmesin diye. Hastanelere de Allah düşürmesin kimseyi. Yani gerçekten oralarda birer para ne kadar çürüdük. Yani tamam önceden aksaklıklar vardı, tamam bir takım sıkıntılar vardı ama bir güven de vardı ya. Doktora güvenirdik. Bu kadar gözünü karartacağını düşünmezdik doktorların. Ya da ne bileyim bir takım din adamlarına güvenirdik. Bu kadar ne bileyim tekelleşeceğini bir takım şeylerin düşünmezdik. Bu kadar böyle yanlı olacaklarını düşünmezdik. Allah korkusu olan insanlar diye düşünürdük din adamları. Ne bakın bir istatistiksel bir araştırma yapılmış. Ne din adamlarına güven kalmış, ne siyasilere güven kalmış, ne doktorlara güven kalmış, ne yargıya güven kalmış. Toplumun en büyük problemi artık güvensizlik. Hiç kimse kendini güvende hissetmiyor. Hiç kimse de kendini huzurlu ve ben refah içerisinde, zengin bile hissetmiyor artık. Korku içerisinde herkes. Bunu yaşamak gerçekten bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülük diye düşünüyorum. Ya bu adam çıkıp çıkıp konuştukça benim tüylerim diken oluyor. %1 değil, sıfır noktaların sıfırı. Zaten belli değil bir süreç nasıl başladı. Bir gün birisi çıkıyor 4. maddeyi kaldıralım. Bir gün öbürü çıkıyor. Yoklaya yoklaya geldiler aslında. Yani balık hafızalı olmayalım arkadaşlar. Bir senaryo var ve onu uyguluyorlar. Bir gün biri çıktı, ay aslında 4. maddeyi kaldıralım. Öbürü çıktı Numan Kurtulmuş 3. madde asla sakıncalı. Sonra Bahçeli çıkıyor, Apo'yu çıkaralım, affedelim hatta diyor. Gelsin mecliste konuşsun. Sonra bir bakıyoruz patlamalar, çatlamalar. Yani kademe kademe toplum bir şeye alıştırılıyor ve bir yere doğru gidiyoruz. Adım adım bir yere doğru gidiyoruz. Hiç de iyi bir yere gitmediğimizi ben kişisel şahsi kanaatim olarak söyleyebilirim. Bu adamların Türk siyasi hayatında olmaması gereken açıklamalar yaptığını biliyorum sadece. Bunların komple temizlenmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Geçelim. Belgüzar Korel de Cannes'daydı. Yeni bir Cannes yolcularından İnci Taneleri de orada. Zannedersem dünyaya tanıtım yapılıyor dizileri ve oradan pazarlanıyor herhalde. Cannes o yüzden dizi yapımcıları ve oyuncuları için anlamlı bir yer. Ve Cannes da tabii ki şov yapmış İnci Taneleri oyuncuları. Televizyon dünyası ve dizi sektöründe en prestijli buluşması MIPCOM fuarının Cannes'da 40. kez kapılarını açtı ve Kanal D'nin reyting rekortmeni kıran İnci Taneleri merakla beklenen yeni dizisi Annem Ankara ve küresel fuarda görücüye çıkmış ikisi de. İnci Taneleri oyuncuları fuarda yerini almış. Dilber karakterine hayat veren Hazar Ergüçlü Instagram hesabından peş peşe Cannes'daki görüntüleri gezmişler de güzel oyuncularla birlikte fotoğraflarını paylaşmışlar. Bu arada Narin'le ilgili mahkeme zannedersem 7 Kasım'da görülecekmiş. İlk duruşma yapılacakmış. Dördünü de ömür boyu 380 yıl hapiste yatsınlar. Çünkü bunlar artık affedilecek bir şey değil. Yani zihinlerimizin içerisinde kapanmayacak üzücü yaralar açtılar. Sadece kendi çocuklarını öldürmediler. Hayata olan bakışımızı bile değiştirdi bunlar. Bunlar en ağır cezayı almalı diye düşünüyorum. Artık benim için bu saatten sonra o 4 kişiden hangisini öldürdüğünün bir anlamı yok zaten. O kadar vahim ki bu durum. Hepsine de ağır ceza verilmeli diye düşünüyorum. Taze anne adayı Pınar Deniz hamileliğin tadını çıkardığını söylemiş. Artık gebişliğimin tadını çıkarıyorum diye, benden daha çok aşeriyor demiş. <laughs> Kaan Yıldırım için de. Enteresan. Hadi geçelim diğer gözyaşları içerisinde ağlayan Dilan Polat'a. Dilan Polat'la Engin Polat'ın arasında bir gerginlik olduğunu düşünmeye başladım. Ne konuşayım diyor. Çok sinirli Engin Polat ki haklı. Yani daha içeriden çıkar çıkmaz gene adliye koridorlarındalar biliyorsunuz. Gözyaşlarıyla iyi değilim, hiç iyi değilim diyor. Dilan Polat özür diledi tabii ki. Beni iyi görüyorsunuz ama ben iyi değilim. Travmatik sorunlarım var. Anlatmıyorum ama korkunç, hiç iyi durumda değilim diyor ama ya iyi değilsen kardeşim niye bu ısrar? Niye bu kadar ısrarlısın? Niye hala aynı hataları yapmakta ısrarcısın? Biraz dikkat et kardeşim. Ya öyle değil mi? İyi değilim, ağla, boncuk boncuk gözyaşları dök. Artık anlamını yitirdi çünkü insanlar senin gözyaşlarına da ikna olmuyor. Ya çürümüşlük diyorum ya her yerde ve maalesef toplum çürüyünce, sistem çürüyünce her gün böyle felaket haberi de göreceğiz. Görmeye de devam edeceğiz. Hem de her yerden patır patır, tek bir yerden değil. Eskiden ayda bir tane olay, iki tane olay duyardık, üzülürdük. Ama şimdi günde 3-5 tane olay birden yaşıyoruz ve hangisine şaşıracağımızı, hangisine üzüleceğimizi gerçekten şaşırmış durumdayız. Evet, bugünlük benden bu kadar çünkü sıkıntılı bir gündü. Bakalım yayını yükleyebilecek miyim bilmiyorum bugünkü programımızı. Hepinizi çok seviyorum. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın.